Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün ben TikTok takipçi hilesini göstereceğim. Şimdi ise videomuzu başlayalım. Gördüğünüz gibi 39 takipçim var. Şimdi çıkıp Google'ye gidiyoruz ve oraya Viptos S yazıyoruz. Önümüze böyle bir şey çıkacak. Sonra burada yani görüyorsunuz followers var, beğeni var, yorum beğenisi var. Sonra canlı yayın görüntüleme ve görüntüleme var. Biz followers'a tıklayalım ve kullanıcı ismimizi yazalım. Şimdi ben kopyalayacağım. Çünkü tam bilmiyorum. Kopyalayalım. Evet. Şimdi gidip yapıştıracağız oraya. Yapıştıralım. Evet. Aratalım. Evet. Gördüğünüz gibi 39 takipçim var. Şimdi send follower'ı tıklayalım. Bakalım ne olacak. Şimdi bekliyoruz. En çok 10 followers yapabilir. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım 10 followers gelmiş mi? Gidelim. Bakın gördüğünüz gibi 10 followers geldi. Bunu bir saatten bir yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.